Yok abi. Devam ki.
O zaman
Takip edek.
İrfancığım diyoruz.
tabii.
Ayarları falan hallettim.
Yaparsın.
85 FPS var şu an.
Kardeş FPS'yi nereden görüyorsun?
Nasıl göster? F11'e bastın mı?
Dur oyunu bitirelim öyle yapalım.
Tamam. En son göstereyim.
O zaman Ünal dünkü yere iniyorum. Şuraya.
Tamam kafana göre he, hatta. Çünkü taktiğimiz iyiydi ya. Biraz daha direnebilseydik. Gerçi biz boss'la uğraşmasaydık.
Stalber.
Adamlara ses verdik hacı. Biz botla uğraşmasaydık dediğin gibi.
Aynen.
Boss mu?
Boss var da.
He burada büyük bosslar var.
Neler diyorsunuz lan siz?
Biz onlarla uğraşırken adamlar da bizi indirdi.
Allah'ım anlaşılan bol çığlıklı bir oyun geçecek.
Bir de benim o kadar kötüydü ki görüntü, eğim hiçbir şey yoktu.
Ha, tabii canım Ünal adamla bazen Ünal duvara sıkıyordu adam <laughs> diye.
A- <laughs> Vallahi çok kötüydü benim. Hallettim bugün bayağı iyi ya.
Harbi diyorum la şaka yapmıyorum.
Monitörünü ayarladın mı? Onun etkisi güzel oluyor burada.
Şey mi? Eğimi mi abi?
Evet.
Eğimi ayarlamadım. Dur ayarlayayım.
Hacılar aşağı anam ben Windows'a döndüm. Aşağı iniyorum.
İnin.
Buraya alalım. Yukarıya giderik.
Bu kayısı buraya gittiyse ben şuraya gideyim. Kayısıdan bize bir şey kalmaz.
Ananı satayım.
Ne oldu? Adam var.
Kardeş sana ne seyrediyorsun lan?
Adam mı zombi mi?
Zombiydi artık yok.
Ay,
Oo iyi iyi, silah falan hiçbir şey bulamadım ha.
bende de yok. <clears throat>
Ama artistik yapayım, bir tane kask buldum.
Caniyim var bir tane. Bir cani kaldım sadece.
Aha.
Bu bir canik sesiydi.
Aynen.
Kardeş aha.
Beylik tabancam.
Şükür şükür. Bir revolver buldum.
Lan bende garip bir şey var. Ben ne almışım ya?
Tüpçü Fikret gibi diyor. Garip bir şey dedin. Bana şu ateş topundan bulman lazım. Ateş topundan bulmazsan patlarız Ünal. Cano kırmızı top.
Ateş topuna bakalım. Aynen doğru. Dün o silahı sen dedin ya bırakayım mı?
Bak ona
İyi ki bırakmamışsın. İkinci evde bizi vallahi gererlerdi.
bana ikinci evde bir zombiler gelmeye başladı. Ben hayatımda böyle bir ejderha görmedim yani.
Malumatınız olsun.
<laughs> Malumatınız olsun.
Şu yukarı Stalber'e mi çıkıyoruz?
Tablere çıkmayalım orada alan dışı. Zombiler alan içinde daha az geliyor.
Birden mi geliyor yoksa gelirken görüyor musun?
Nereye gidelim silahımız yok.
Böyle yerden çık diye. Ana kayıttaydık.
Ciddi söyle değil mi?
Vallahi bak oğlum yalan söylemiyorum lan. Hatta bak daha demin Ünal'la dalga geçmemek için değil.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Ünal dün şeyi yoktu ya.
Ya grafikler falan ayarlı değildi ya. Duvara muvara sıkıyordu adam diyor. Şuradaki adam mı falan diyordu yani. Düş.
Aynen. Çok kötüydü benim ya dün.
Ünal. Vallahi bak çok kötü düşen, dikkat et.
Vallahi. Laybo.
Lan.
Bir şey oldu mu? Yok.
<laughs> Aynı yapıyor lan bu da. Bu da bizim gibi yapıyor lan. Yüksekmiş ya lan diyor.
Adam öldü abi bir şey oldu mu diyor ama.
Ha şoyanlıdan gel, şoyanlıdan diyor ya.
La yol gibi var ya, yol gibi.
Bir şey oldu mu? Yok.
Yok. O kadar rahat. Yok. La çok kötü çarpıyordun la kayı ya.
Yüksekmiş ya lan. Vay ananı s**eyim diyor.
Ay şu an çok korkuyorum, çaktırmıyorum ama.
Farkındayım, kulaklığı çıkartmayınca.
Yok yok çıkarmadım, takılı da. Ses de çok yüksek biliyor musun? Eğer korku filmi gelirse, öyle gelirse ben altıma sıçarım burada, böyle paçalardan akar.
Kanka korku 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 filminin gelmesine 1 dakika 52 saniye var.
Vallahi mı? O geri sayım onun için mi?
He. Evet.
Gece olunca geliyorlar. Sabaha kadar çatışıyor. Aa bak şurada şey var. Nasıl işaret edeceğim ya?
Aa burada burada.
Watch out!
İşaret atmanın kısa yolu var mı?
Ben yap ben yaptım kanka.
CTRL'den mi atıyorsunuz? He kendin ayarlan. He, onu bir ara ayarlamam lazım ya. Ya silahımız yok ki arkadaş. Bizi gelecekler şimdi.
Hakikat la.
Ama zombilerden deli mermi düşüyor. Ya mermi bilmem ne cart curt hepsi. Aha keleş buldum.
Bu Hüseyin burayı yalayıp yutmuştur. Ben şuraya gireyim en iyisi.
Oğlum yalayıp yutma değil, zombi patlatıyorum ben. Zombilerden korkma diye uğraşıyorum ama.
Zombi mi var?
Malum he malumat olsun.
Silah. Silahın var mı abi silahın?
Vallahi şu an sadece revolver'ım var.
Oo, o zaman sıçarız. Sana silah bulmamız lazım.
I got supplies.
Bu ne lan?
Al al.
Ya niye korkutuyorsun beni? Ben zaten panik halindeyim.
Bak şu işaretledim ya abi. Şu evin üst katında keleş var.
Orayı göremiyorum şu an.
Ünal, Ünal gel.
Gördüm.
Ünal gel bizim eve çıkalım. Bizim ev buraydı.
Tamam. Tamam geliyorum hemen şu 45 saniyede şurayı bir gezeyim.
Gel.
Oh be.
Belki bir şey bulurum. Abi aldın mı keleşi?
Hı hı.
Mermisi yok herhalde onun.
Elimde biraz vardı 7.62.
Tamam tamam. Şimdi zombilerden düşüyor zaten. Ne buldum?
Kanka silah da düşüyor.
Mosin vurdum. Geç.
Aslında şu kırmızı eve girsek gel gel. Aha adam burada.
Nerede?
Öldü öldü, zombiymiş.
Watch out!
Can bak burada bak.
Watch out!
Bu patlıyor ha en sonda.
He, böyle zombi.
Ama bu patlıyor en son ya, böyle kaçacaksın abi bu böyle patlarken.
O patlarken bizi de patlatıyor, dikkat.
Aynen.
Bir de canı hangi silahla fazla vurursan onunla vuruyor.
Hı.
Aa geliyorlar. Ses geldi.
Aha DP buldum. Şu DP'yi alayım.
Valla.
Seviye çanta var burada.
Gel gel sikleri seviyor çantayı gel. Buradan geliyorlar bak.
Neredeyiz? Hangi evdeyiz? Aa burada mıyız? Ha, burası da çok.
Bunda zombi artı insan mı?
Çık eve çık eve çık. Buraya gel bizim eve çık.
Gel gel yukarı gel. Soldan geliyor. O ne lan?
Alevi bombası attım.
Aa geliyor. Yavşak patlayacak.
Ben bir aşağı inip mermi alıp geri geliyorum.
Friendly Fire yok değil mi?
Yok yok abi. Kendi alana.
Bura çok iyi.
Aynen bu. Şurada sıkışıyorlar ya, bizim için çok iyi oluyor ya.
Keleş 5 tane keleş mermisi var. Dur sıvı azot atayım da şuraya. Lan lan lan.
Tamam sakin. Biz de.
44 mermim kaldı.
<clears throat> Ayarlar çok iyi oldu ya. Bak şu an 86 FPS var bende.
Gündüz olunca da insanlarla mı savaşıyoruz?
Aynen ama şimdi korkma daha büyükleri gelecek.
Ha.
Sıkıntı yok canım, beklediğim gibi çıkmadı.
Ha, yok yok öyle şey değil ya. Üstüne doğru geliyorlar sadece. Ama bir tane yeşilli var. Zıplaya zıplaya geliyor.
Onu da tırsabilirsin, sıçabilirsin onun da altına.
Yok yok.
Bir şarjör değiştireyim.
Yeşil yeşil bir şeyler oldu, hemen geri kaçtım.
Ünal sen beni koru.
Bir dakika şarjör değiştiriyor. Sıkıştım kapıya.
Ben size bak bak. Bak bak biliyorum. Mermi getirdim.
Heh eyvallah. Lan. Heh.
İşte şimdi ananızla ilişkiye girdim zombiler.
Ay.
Abi orman modeli şarjörü var orada. Tamam mı? Onda 60-65 tane mermi alıyor silah.
Oy yavrum oy. Bu zombiler kile sayılmıyor değil mi?
Aslında sayılıyor.
Bir durun aman ha. Düşmemiş daha o dediğim şarjörden.
Nereye gittin lan? Bak. Koşa koşa geliyor. 556 var burada.
Alacağım onu.
He, kilo 13 diyor.
40 ya 40.
Aman ha oğlumun köpekleri geldi. Aa şey var. Yakıt şişesi var.
Silahı yok kanka. Şişe var da. Koy da kıs kıs kıs.
Ha, ötede patla.
Can dayan 28 saniye kaldı.
Hüseyin abi. Hüseyin abi mermin kaldı mı lan?
556 mı 762 mi abim lan?
7.62 de şimdi biraz tarzı değiştirdim.
O ne lan, arkadan hasar aldık. Aha köpek geldi abi, şunu alsana bir üstümden. Sana mı geldi? Neredesin? Aman kodum. Güzel. Vermedim silah.
O silaha bakacağım şimdi.
Baktım da ben değişik bir şey göremedim ya. 3x. Aha şurada adam var.
Can bu arada çok silah alabiliyorsun.
Marked a location.
Nasıl 2'den fazla mı?
Mermi alabiliyorsun evet. 762 attım buraya. Yalnız vektör vardı. Vektörü bulamadım.
Burada var benim hemen şurada. Arkanda ha şurada.
Benim gobele 275 şimdilik yeter lan. He, 2,5 dakika sonra bir daha gelecek öyle mi?
Alan da daralıyor bu arada.
Aynen.
Evet, şöyle sarıya doğru gitmemiz lazım. Kaç mermi sıkacağım ölmen için. Piç.
Şurada adam var ya. Nerede bu?
Yusuf az kalsın kıyacaktım sana.
Sıkıntı yok.
Arkadan sıkabilirler, dikkat edek de adam vardı. <clears throat>
Kanka arabayı alıp gidelim gel. Bu işin sonu kötü biliyorsunuz. Ünal sen kullan, ben heyecanlanıyorum araba sürünce.
Aha, boss geldi. Boss'a mı gidek?
Boss'a gidelim.
Tamam. Aha, bot da var. Bot diyorum ya, zombi.
Kim bana kilitledi lan arabayı?
Ben binecektim abi, sürecektim. Sen binmiştin.
Alanın içindeymişiz ya zaten lan.
Alanın içindeyiz de kanka solumuzda boss var.
Hafif sollu gitsene.
Bek.
Ha, şurada dursana abi.
He şu kavata he mi?
Kafaya sık.
Vay babasız vay. Hadi la.
Eksiklik. Siktik anasını.
Aha, ne verdi? Roket atar mı?
Şey roket atar verdi ama ben bunu kullanmak istemiyorum. Size vereyim bunu.
Yola başka bir şey de verdi. AWM verdi.
AWM var. M134 var. 7.62.
Fazla 7.62'si olan var mı?
Fazla 7.62
120 tane var bende, bölüşebilirim.
bende 360 tane var. Biraz atayım.
At at.
Bir 100 tane atayım, bir de 60 attım.
Solumuzda evler var, onlara bir gidelim.
Nereye attın lan?
Ha buraya.
Heh.
Ünal bir enerji cıfcıfla istersen.
Abi şeyler nereye gitti la? Mermiler. Aldın mı?
AWM var lan. AWM'yi ya. Aldım aldım ben.
AWM'yi alayım mı ben?
Bu ara
Alayım
Al al.
13 saniye var bu ara, gelseniz mi yavaştan?
AWM'yi. Hemen geliyorum. Şu AWM'yi bir alayım da abi. Adam gelir yıkarız.
Hayır sizi düşündüğümden değil, kendimi düşünüyorum, korkarım ben.
Ne? Hatta ben Groza'yı da mı alsam ya? Groza'yı da aldım.
Araba. Bence binelim arabaya. Zombiler gelecek.
Ben evin içine girdim. Hatta geldi zombi.
Oo.
Kapıyı açıyorlar mı?
He.
Vay amına koyayım ya. Evet geldi bile anasını sikeyim.
Biz de geldik dur abi. Ben bir can atayım, geliyor ipne. Onu satıyor.
Can. Kapıdan girdi.
Anam! Hayırdır la? Amına koyduk. Oğlum Emre gibi bunlar.
Anan anan.
Kapıyı parçalıyor mu biz mi kırdık acaba?
Biz kırdık.
Ben bir can basıyorum.
Hayırdır aslanım.
Aha. Aman kodum, arkadan ne geliyor?
İnsan var.
Nerede? Aa, adam gördüm. Lan tam da cam basıyordum ya.
Merhaba kardeş. Benim adım Dız.
Ama sen bana kısaca vızdı.
Söyle biz yine aç gibi ölümüne <laughs> dalıyoruz.
Abi eve falan mı girsek? Açıkta mı durak?
Vallahi eve girek hadi.
Bence bir gidelim.
Her yerden geliyorlar çünkü dışarıda. Lan giremiyorum.
Ono martılarla.
Anam anam anam.
Mermi. Kardeş boss mu geldi la? Bir yüksek enerji şey çıktı.
Dayı. La oğlum.
Arabaya binip gitme vakti.
Arabaya binek gezek.
Araba nerede burada?
Ben çalıştıracağım inşallah. Eziliyor mu la bunlar? Aha eziliyor. Bin bin bin. Buna kodukları. Abi köpek peşimizden geliyor ya.
<laughs> Köpek dediniz onlar mı? <laughs> Ha buna koyayım ya.
Ezebiliyor mudur bakayım şimdi.
Ben de hani
Oğlum köpekler.
Aha.
küfür ediyorsunuz anlamında köpek diyorsunuz zannediyorum.
Aha alayını paramparça. Arabanın helti gidiyor yalnız.
Ehe. Bas bas. İtnecikler saldırıyor.
Önümüz deniz, çok gitme.
Alan. Aha, yoldan bir gezeyim de abi şöyle.
Kardeş yolu takip et lan yol. Aha araba araba.
Arabada eğim çok dönüyor ya. Benim köpek geldi pezevenk. Amına kodum.
Kardeşim benzin yok da dikkat et.
Yani ağır ağır ığıl ığıl. Çok yakınımızdalar.
Anayın amı. Orospu çocuğu da yapıyor. Allah güçlü.
Şurada evler var.
Aha. Bas bas bas.
Nereye? Direkt mi?
Kafana göre kanka evlere yakın bir yere gidelim. İnsan değil amına koyayım. Köpek köpek diyor ya Şafak Sezer.
Eve girsek mi diyeceğim. Lan bu.
Girme girme. Mermi yok mermi yok girme. Hareketli yere git anam.
Ana.
Sıçtık duvar. Bundan sonra katırlarla mı devam edeceğiz?
Kaçtık. Hadi sabah kaç dakika var? 52 saniye.
Oğlum o değil de benim elimdeki silahı da çok yakıyor ya. 600 tane mermi yaktı daha demin.
Hakikat bu ne kadar zombidir, bu nasıl bir mermi ihtiyacıdır la.
Skula geldik. Herhalde adam var. Adam var aynen.
İnşallah adam vardır.
Adam var çık.
Adam var. Aa bak alev var ya. Şuraya pussak mı acaba diyeceğim de zombi geliyor. Bize mi atıyorlar?
Yok.
Yok, bize atamazlar gerçi, zombiyle uğraşıyordur onlar.
Yok bizi atamıyor. İnsan mı insan değil köpek amına koyayım.
La.
Orospu çocuğu.
Allah bas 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 bas.
Bacağımdan tut.
Gel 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 abi gel.
Kardeş mermi yok, kaçıyorum.
Gel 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 atla.
Bindim.
Amına kodumunu size
Oğlum arabalarla çarpma. Arabayla çarpma çarpma. Arabanın canı gidiyor.
açtım. Az kaldı. Bitti.
Bitti. Oh be.
Şunlara mı basayım ne yapak?
Şu zombilere gidek de mermilerini dızlayak.
Ya doğru zombilere bir gidelim.
Çünkü benim 4 mermim kaldı.
Arabanın biraz canı var. Birkaç tanesini ezeyim.
<laughs>
Bayağı da gidiyor ha can.
Ay.
Kalkanlılara. Ha, tam öldüler.
Amına koyacağım şu kitlenmesinin.
Tam önümüzde çatışıyorlar ha.
Abi Kızılderililer için Türktür derler.
Var mı oğlum öyle?
Yok be oğlum, yalan ya.
<laughs> Var mı oğlum öyle?
Topla topla topla.
<laughs> Apache Selim'e selam var desek.
Kardeş bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
Aynen. Bana da sıkıyor şu an. Görebilirsem. Babası olacağım.
Validesiyle cima yaptıklarım.
Nereden atıyor ya o?
O school'un oradan attılar.
Aa gördüm. Burada.
Marked a location.
Ananı satıyor.
Öyle olmaz öyle. Öyle olmaz. Buradaydı.
Watch out!
Basıyoruz mu? Basamayız.
Basmayalım.
Alanda o tarafta.
Kanka arabayı alıp gidelim. Arabayı alıp sıkıntıdan kurtulalım.
Aa bir de gidiyor yanına. Eve geçti. Biz arabaya aynen binek de gidelim. Araba. Aha. Kim attı arabaya?
Bakın sen şura.
Burada.
Aha gördüm, ağacın yanında.
Oy oy oy.
Sıktım. Piç seni.
Bas bas. Bas arabaya bas. Arabayla bas.
Adama mı?
Sen basın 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 ben cam fulluyorum. Basın orada bir kişi daha var.
Nice.
Arabayla ezin gerekirse adamı. Şuradaydı.
Şurada.
Marked a vehicle.
Çok iyi.
Tamam vurdum ben. Evde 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 abi gitme. Of çok iyi ya çok iyi.
Ev düştü.
Abi eve girelim. Can abi.
Hadi hadi dön dön eve gir.
Arkamızdakine mi?
Eve.
He he. Şu maviye.
Şurada.
Watch out!
Aa zombi var dışarıda. Amına kodumun zombisi. Dur abi. Araba patlayacak vurma.
Bomba atın. Şuraya bomba atın.
Watch out!
Ananı avradını senin kilitlenen. Puh! Nasıl bir bug'dır bu ya?
Amına kodum. Ah amına soktuğum seni. Birini aldım.
Arabayı alıp gidelim. Arabayı alıp gidelim.
Ağrı kesici.
İnmeyin. İnmeyin buralar yanıyor. İnmeyin yanıyor.
Aldım ikisini de aldım.
Hadi hadi gelin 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 alandayız.
Ağrı kesici kullanıyorum.
Can basıyorum abi. Canım çok az. Beni alıyordu az daha.
Az siktir saniye.
Tamam.
Amına koyayım ya. Ucu ucuna ya.
Düştün mü?
Aha.
Neredesin?
Üst kattayım. Şimdi aşağı doğru iniyorum.
Geliyorum kardeşim.
Merdivendeyim.
Merdiven nerede amına koyayım ha?
Aha önündeyim abi. Amına koyayım ucu ucuna ya.
Daha benimki daha dız derinde loot yapıyor.
Kim?
Yukarıda çantada bir sürü şey vardır. Yukarıya bakabilirsiniz.
Yo yo gidelim, alan vuracak şimdi, alan kötü vuracak.
Gidek mi? Ha öldüm ben ya. Hep beraber öldük hatta.
O zaman daha seni kurtaramayız. Can arabaya koş.
Siz gidin, siz gidin. Siz gidin.
Kardeşim kusura bakma.
Yok yapacak bir şey yok.
Eşek sen kaç. Göt veren dur.
Al, aldık ikisini aldık, sıkıntı yok.
Bas.
Kit bas, kit bas bir tane.
Artık çok geç Hüseyin. Öldük.
Ölmedik ölmedik.
3 2 1.
Kurtarır ya Ket.
Aman koyayım hareket ettirdin bozuldu.
Aa, seni sattım o zaman.
Basamıyorum, basamıyorum.
Seni sattım ben.
İzle.
Sen beni az önce sattın kardeş.
Özür dilerim, ben unuttum kanka, normal arabada böyle olmuyor.
Orospu!
Peki ben bu oyunu sizin için almış mıyımdır? Ananı satayım.
Benzin bitti deme.
Ananı tövbe estağfurullah ya, benzin bitti ama.
Sargı bassaydın. Neyse artık yapacak bir şey yok. Neyse o ipneleri aldık ya.
Neyse canavarlara falan bir hasar vermişiz. İlk zombi oyunumuza göre yani benimle beraber güzeldi.
Bir bakalım ne kadar.
Bence de iyiydi.
Sen Malatyalı olarak kalmışsın.
Evet ben bir Malatyalı olarak durmuşum.
Lan 99 nedir ya? Bir tane daha vuraydık bari.